T V yüz, Fuat Uğur, Güney Ordusu, JITEM, İçişleri Bakanı Özdağ ile Kılıçdaroğlu'nun iç savaş mutabakatı. Artık medyayı izleyen herkes biliyor ki Kemal Kılıçdaroğlu seçildiği takdirde Türkiye'yi bekleyen iç savaş tehlikesinden söz eden sadece ben değilim. Dün Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleme karşılığında İçişleri Bakanlığı tavizini koparıp bir mutabakat metni imzalayan Ümit Özdağ'ın kendisi. Geçen haftalarda katıldığı bir yayında Kemal Kılıçdaroğlu seçilirse H D P desteğiyle seçilir. Kayyumlardan belediyeleri alıp H D P'lilere devreder. Bu belediyeler güçlenir, P K K da güçlenir bölgede yeniden. Sığınmacılar üzerinden bir iç çatışma çıkar. Bunun üzerine güvenlik güçleri olaylara el koyunca H D P'li belediyeler uluslararası müdahale talebinde bulunur. Uluslararası güçlerin gelmesiyle birlikte iç savaş çıkar demişti. Kemal Kılıçdaroğlu kurduğu masanın yedinci ayağı olan H D P seçilmesini sağlayamayınca bu kez Türk Milliyetçiliği kartını oynadı ve Sinan Oğan başarısızlığının ardından Ümit Özdağ İçişleri Bakanlığı vererek yanına almaya ikna etti. Süreç nasıl işledi anlatalım. Özdağ önce Cumhur İttifakı'ndan yana pozisyon almak istedi. Cumhur İttifakı zaten kayyum meselesi ve yerel yönetim özerklik şartı bakımından farklı fikirde olmadığından isteyeceği politik bir taviz yoktu. Zaten sığınmacıların geri dönüşü konusunda da farklı düşünülmüyordu. Ama mesele başkaydı. Özdağ İçişleri Bakanlığı'nı talep ediyordu. Kabul edilmedi tabii. Sonra Kemal Kılıçdaroğlu'yla defalarca görüştü ve sonunda varılan anlaşmanın maddeleri mutabakat metniyle yayınlandı. Kayyumların yargı kararına bağlı olarak devam edeceği, yerel yönetim özerklik şartının tanınmasınınsa söz konusu olmayacağı imza altına alınmış. Bu satırlar yazıldığı sırada H D P ve Yeşil Sol yürütme kurullarını acil toplantıya çağırdı. H D P'li eski vekiller ard arda açıklamalar yayınlayarak artık Kılıçdaroğlu'nu desteklemek için bir sebep kalmadığını belirtmeye başladılar. Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı Selim Temurci bir açıklama yayınlayarak Sayın Özdağ günün şakasını yapmış sanırım. Bir şaka da benden. Bu adam İçişleri Bakanı olacağım diyorsa Sayın Soylu kesin kalacak demektir. Kazanmak için her yol mübah değildir, dedi. Düşünün, ırkçı kimliğiyle bilinen Ümit Özdağ İçişleri Bakanı. Neler olabileceğini az çok tahmin edebilirsiniz. Ama bunu size dün yapılan bir başka açıklamayla renklendirerek anlatayım. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, dün terörle etkin bir mücadele gerçekleştirmek ve sınırlarımızı korumak için bir güney ordusu kuracaklarını söylemiş. İnanılır gibi değil. Nitekim Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar da sert tepki göstermiş bu sözlere.
Güney Ordusu ne demek? JITEM'in diğer türü. Yaşı otuz beşin üzerinde olan herkes bilir. JITEM denen karanlık derin devlet aygıtı geçmişte Güneydoğu'da yürüttüğü kanlı ve iğrenç operasyonlarla Kürt halkının bir kısmını devlete düşman etmeyi başardı ve P K K terörünün kangren haline gelmesinin en büyük müsebbibi oldu. Halkın mağduriyeti P K K'ya katılımları o kadar artırdı ki ayda beş binden fazla genç dağa çıkıyor ya da çıkarılıyordu. Bugün dağa kaçırılan ve giden genç sayısının sıfır olduğu dikkate alınırsa nasıl bir güvenlik konseptinin izlendiği rahatlıkla anlaşılır. O dönemin en önemli isimlerinden biri de bugün H D P'nin yandan çarklı olarak desteklediği Altılı Masa'nın bileşenlerinden İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'di. Ümit Özdağ ve Meral Akşener aynı ekolün iki ismi. Bu isimlerin kıyısından köşesinden ya da tam ortasından içinde yer aldığı derin yapı, yıllarca uyguladıkları kışkırtıcı ve halkı devletine düşman edici faaliyetlerle bölgenin Türkiye'den kopması için Amerikan emperyalizmine hizmet etti. Güney Ordusu ya da JITEM, yeni suikastçı Yeşiller demek. İhbar edilen vatandaşların evlerinden sabaha karşı alınıp bilinmeze götürülmesi, faili meçhullerle cesetlerin otoban kenarlarına atılması ve kayıp çocuklarını arayan cumartesi anneleri demek. Bunun karşısında yine Amerikan köpeği olan P K K terör örgütünün kaçırdığı çocuklarla Diyarbakır anneleri demek. İki halkın birbirine kırdırılması için gereken zeminin ve şartların hazırlanması demek. Ümit Özdağ iç savaş planını adım adım uyguluyor mu? Şimdi bu hakikatler ortadayken bir siyasetçi seçilirse Türkiye'de iç savaş çıkar dediği isimle neden ittifak yapar? Ümit Özdağ sonuçta sığınmacılar konusunda son derece aşırı görüşlere sahip, ırkçılık temelli açıklamaları olan bir siyasetçi. Her açıklaması kışkırtıcı ki onunla yaptığın konuşmalarda bunu kendi de kabul ediyor. Toplam beş milyon olan sığınmacı sayısı on üç milyon yalanıyla tahrif ediyor. Şimdi böyle bir ismin seçildiği takdirde Kılıçdaroğlu'nun İçişleri Bakanı olduğunu düşünün ve ülkemizin başına gelebilecek felaketleri de. Ülkeyi nasıl bir kaos ortamına sürüklemek istediklerini anlamazsak sonuçları ağır olur. Geçmişleri karanlık bu siyasi figüranların ülkemizden geri dönmemek üzere defedilmesi ve tarihin çöplüğüne gönderilmesi için yirmi sekiz Mayıs elimizdeki en iyi fırsat. Heba etmeyelim. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın söylediği gibi kazası yok bu işin.